Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir kere daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü video konumuz arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere son bir iki gün önce falan biliyorsunuz introsunu paylaştığım serkan yürekli nokta com'u devreye aldım. Şimdi bu platformu devreye almamın nedeniyle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum açıkçası. Çünkü YouTube'da video ile sizlerle paylaştığım bilgilere ek olması amacıyla e, bu platformu oluşturdum. Bunun da sebebi açıkçası e, biraz daha böyle videolarda anlatmayı atladığım, unuttuğum ya da çok daha detaylı paylaşabileceğim şeyleri sizlerle paylaşmak. E, amaç bu. E, serkan yürekli nokta com'a hem web sitemden, e, masaüstü bilgisayarınız, laptoplarınızdan hem de e, cep telefonlarınızdan e, ulaşabiliyorsunuz. Yani cepten de girdiğinizde her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Çok kısa bahsetmek istiyorum siteyle ilgili. E, siteyi ne amaçla kullanacağım? Siz bunu kullanırken e, nelere dikkat etmeniz lazım ya da sitede neler bulabileceksiniz YouTube kanalımdan farklı olarak. Arkadaşlar, siteye ilk girdiğinizde ana sayfada sizi zaten serkan yürekli nokta com videolarıyla karşılıyor. Yani YouTube'da yayınladığım videoları bulabiliyorsunuz. Buna ek olarak yine videoları destekleyen resim galerisiyle karşılaşıyorsunuz. Bu resim galerisinde sizlerle Amerika'daki e, anlattığım konu başlıklarıyla alakalı ve gezdiğim, gördüğüm yerlerle alakalı resimler paylaşıyor olacağım. Bir diğer düşüncem, resim galerisinde belki özellikle fiyat karşılaştırması yapmak amacıyla bazı ürünleri fiyatlarıyla beraber karşı, e, sizlere sunuyor olacağım resim galerisinde. Böylece Türkiye'de de bulabileceğiniz aynı ürünleri Amerika'da alım gücü anlamında baktığınızda ne kadar farklı olduğunu görebileceksiniz. Aradaki fiyat farkının ne kadar değişik olduğunu görebileceksiniz. E, bir diğer nedeni de işte dediğim gibi e, videolar dışında ya da videoda arka planda kaçırdığınız görüntüleri e, resim olarak e, resim galerisinde daha detaylı inceleme şansınız olacak. E, hakkımda ve iletişim bölümünde benimle ilgili çok kısa bir özet bilgi bulacaksınız. Ek olarak da e, yan tarafında bir iletişim formu var. Benimle direkt iletişim kurmak isteyen kişiler, e, YouTube'da mail adresimi paylaşıyorum gerçi ama ya da yorumlara yanıt yazıyorum ama yine de birebir de konuşmak isteyen kişiler iletişim formunu kullanarak bana ulaşabilirler. Direkt olarak e, bana mail olarak e, sizin oradaki formda doldurduğunuz bilgiler ulaşıyor olacak.
Hemen e, son tarafındaki sitenin son bölümü, asıl can alıcı bölümü orası. Forum bölümü arkadaşlar. Bir forum oluşturdum. O forumda sizlerle Amerika'da e, konuştuğumuz videolarla ilgili bilgilerin detaylarını paylaşacağım. Nasıl mesela? Green Card çekilişiyle ilgili mesela başımızdan geçen bütün süreci tüm detaylarıyla beraber forumda size anlattım. Ee, daha doğrusu anlatmaya başladım. Ee, bir kısmını yayınladım, bir kısmını da biraz e, zaman içerisinde yayınlıyor olacağım. Ee, burada e, örnek vermek gerekirse Amerika'da Green Card çekilişiyle ilgili yazımda e, videomda anlattığım tüm detayları daha da ayrıntılı vaziyette bulacak. E, başımızdan geçen tüm süreci e, okuyabilecek ve Green Card'la ilgili çekiliş e, videosunun e, dışında bulabileceğiniz belgeler olacak. Ne gibi? İşte Green Card'a başvurmadan önce dikkat edilmesi gerekenler veya başvuracak kişilerde aranan kriterler, hangi niteliklere sahip olmanız lazım başvurabilmek için. Başvuru sırasında ne gibi bilgiler sizden isteniyor? Onun sonrasında kazanırsanız neler yapmanız lazım? Yönergeler. Bunlarla ilgili bütün kılavuzları da linkleriyle beraber yazımda yayınladım. Green Card çekiliş e, sürecini de yazılı olarak detaylı bir vaziyette yine e, serkan yürekli nokta com'da bulabileceksiniz. Forumda e, arkadaşlar bir diğer e, konu başlığı da Amerika'da yaşamla ilgili. Biliyorsunuz burada yaşadığım tüm tecrübeleri anlık olarak sizinle videoda paylaşıyorum. Ama e, atladığım bir takım noktalar olabiliyor videoda. E, bunların detaylarını yine Amerika'da yaşam yazımda sizlerle paylaşmaya başladım. E, sizler de arkadaşlar foruma kayıt olarak e, bunu Facebook account'unuzla, Google Plus account'unuzla veya kendiniz herhangi bir kullanıcı adı şifre oluşturarak da e-posta adresinizle kayıt olabiliyorsunuz. E, siz de kayıt olarak orada yazılarıma yorumlar yapabilir, e, sorular sorabilirsiniz bana. Ben de anlık olarak sizle oradan paylaşıyor olurum. E, ek olarak sizler de özellikle bu söyledik, söyleyeceğim Amerika'da yaşayan diğer Türklerle alakalı. Siz de lütfen bu videoyu e, izliyorsanız tüm bilgi, birikim ve tecrübelerinizi serkan yürekli nokta com sitesine girip forum bölümüne kayıt olun ve yazılar şeklinde orada paylaşın arkadaşlar. E, bazı kişiler video çekerek zaten bunu yapıyor ama hani video çekemeyen, çekmek istemeyen, e, bunun dışında e, bilgi aktarımı konusunda vatandaşlarına e, kendi e, ülkesinde yaşayan diğer hemşerilerine bilgilerini paylaşmak isteyen kişiler serkan yürekli nokta com'a girip forum bölümüne kayıt olarak yazı paylaşabilirler arkadaşlar. Böylece e, ne kadar çok kişiye, ne kadar çok kişiden, yaşamış kişiden bilgi paylaşırsak O kadar çok kişi bundan nasiplenir arkadaşlar. Çünkü her eyalette, Amerika'nın her köşesinde farklı deneyimler, farklı tecrübeler var. Bunun dışında arkadaşlar ben kendim bütün deneyimlerimi zaten orada paylaşacağım. Sizin de dediğim gibi fikirleriniz diye bir bölüm oluşturdum. Orada hangi konuyla ilgili video çekmek istediğimi veya hangi konu üzerine değinmemi istediğinizi, bunları bizimle paylaşın lütfen. Forum bölümünde, fikirleriniz bölümünde. Ben de oradan alacağım feedbacklerle size e, istediğiniz bilgiye ulaşmak adına videolar hazırlayabileyim. Yorum bölümünde zaten YouTube kanalında paylaşıyorsunuz birçok şeyi ama gözden kaçabilir. Yeterli şekilde orada ifade edemeyebilirsiniz. Forum bölümüne girip kayıt olursanız e, uzun uzun fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Yazılarınızı yazabilirsiniz. E, bunun e, hepimiz için faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben açıkçası Amerika'ya gelirken en çok e, sıkıntı yaşadığım süreç bilgiydi arkadaşlar. E, bilgiyi gerçekten burada yaşayan birinden anlık olarak öğrenmenin paha biçilemez olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizlerden ricam lütfen e, serkan yurekli nokta com'u e, birçok kişiyle paylaşın ki paylaştığınız kişiler de oraya girip kendi deneyimlerini, tecrübelerini hepimizle paylaşsın. Böylece hepimiz öğrenelim. Hepimiz e, doğru bilgiye ulaşmak adına bir adım atmış olalım. Amaç tamamen bilgi paylaşımını arttırmak ve e, bilgi açlığını e, gidermek. Bilgiye ulaşmak isteyen kişilere yardımcı olmak. Bütün amaç bu. E, o yüzden arkadaşlar sizler de lütfen serkan yurekli nokta com'a girip oradan videoları, sitedeki, forumdaki yazıları sosyal medyanızda paylaşırsanız böylece gören, duyan diğer kişiler de siteye gelip orada e, bu bilgi e, paylaşımına katkıda bulunabilir. Hepinize şimdilik teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yakında e, farklı videolarımız da geliyor olacak. Hepsi yolda, e, hazırlanıyor. Bir kısmı e, kısmetse önümüzdeki hafta sonu e, özellikle oy kullanmak için gideceğimiz e, için oy kullanmak için giderken seyahat esnasında bomba gibi videolar hazırlayacağım inşallah sizlere. Sizler de Amerika'nın farklı köşelerini görmüş olacaksınız. Farklı deneyimleri hep birlikte yaşayacağız. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi serkan yurekli nokta com'u paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medyada ne kadar çok kişiye paylaşırsanız o kadar çok kişiye yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Desteğiniz için, takibiniz için. Hoşça kalın.